Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çağlar boyunca aktarılan gizli öğretilerin, ezoterik bilgeliklerin ve derin mistik sırların izini süreceğiz. Kadim zamanlardan günümüze dek bilgelik arayışı içinde olanlar evrenin ve insan ruhunun gizemlerini çözmeye çalıştılar. Biz de bugün bu ebedi bilgelik yolculuğuna çıkıyoruz. Bu video hakikatin peşinde olanlar için bir keşif rehberi olacak. Ezoterik felsefelerden hermetik öğretilere, okült gerçeklerden derin maneviyata kadar uzanan bu yolculukta sizleri evrenin bilinmeyen yönleriyle tanıştıracağım. Tarih boyunca birçok büyük uygarlık bilgiyi sır olarak sakladı. Ee, Mısır'ın piramit rahiplerinden Pisagor'un okuluna, Gnostik metinlerden simyacıların şifreli kitaplarına kadar ezoterik bilgelik her zaman seçilmiş olanlara fısıldandı. Ezoterik gelenekler evrenin yalnızca görünen yüzeyinden ibaret olmadığını öğretir. Gerçek bilgi, yani gnosis, yüzeyin ötesine geçerek hakikati görmekle mümkündür. Ezoterizm yalnızca dini veya felsefi bir akım değildir. Aynı zamanda insanın içsel potansiyelini keşfetmesi için bir anahtardır. Antik bilgelerin ve mistiklerin öğretilerine baktığımızda ortak bir mesaj görüyoruz. Evrenin yasaları insanın kendi içinde de vardır. Kendini bilen evreni bilir. İşte bu yüzden ezoterik öğretiler insanın içsel dönüşümünü merkeze alır. Ezoterik öğretilerin temel taşlarından biri de Hermetik felsefedir. Hermes Trismegistus'un öğretileri zaman içinde simyacılardan gizli kardeşliklere, okültistlerden modern spiritüalistlere kadar birçok düşünce sistemini şekillendirdi. Hermetik bilgelik, yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır ilkesiyle bilinir. Bu, makrokozmos ile mikrokozmosun, ee, yani evren ile insanın birbiriyle bağlantılı olduğu fikrini savunur. Evrendeki büyük yasalar bireysel insan yaşamında da işler. Düşüncelerimiz, duygularımız ve ruhsal durumumuz dış dünyamızla uyum içinde olmalıdır. Bu öğretiye göre evrende tesadüf yoktur. Her şey belirli yasalar çerçevesinde işler. Sebep, sonuç yasası, titreşim yasası, denge yasası gibi evrensel prensipler hakikati arayanlara evrenin işleyişini anlamaları için rehberlik eder. Okült kelimesi gizli veya örtülü anlamına gelir. Okültizm, görünmeyen güçleri ve doğaüstü gerçekleri araştıran bir bilgi alanıdır. Tarot kartlarından astrolojiye, simyadan kabalistik öğretilere kadar birçok gelenek okült bilgilerden beslenmiştir. Tarih boyunca birçok okült örgüt ve kardeşlik bu bilgileri korumuş ve sadece inisiyelere aktarmıştır. Tapınak şövalyeleri, Gül Haçlılar, Altın Şafak Hermetik Tarikatı gibi gruplar bu bilgilerin taşıyıcıları olmuştur. Okült bilgi, sıradan gözle görünmeyeni görmek, duyulmayana kulak vermek ve evrenin derinliklerine ulaşmakla ilgilidir. Bu öğretilere göre insan sadece fiziksel bir varlık değil, aynı zamanda ruhsal bir yolcudur. Ve bu yolculukta bilinç seviyemizi yükseltmek en büyük amaçtır.
Ezoterik bilgiler, hermetik yasalar ve okült öğretiler insanlığa yüzyıllardır rehberlik eden bir ışık olmuştur. Yani gerçek bilgelik sadece dış dünyayı anlamakla değil, içsel dünyamızı keşfetmekle mümkündür. Bugün kadim bilgeliğin ve gizemlerin kapısını araladık. Ancak bu sadece başlangıç. Hakikatin peşinde yürümek cesaret ister. Çünkü bu yolculuk sadece öğrenmek değil, aynı zamanda değişmek ve dönüşmektir. Eğer bu tür konular ilginizi çekiyorsa kanalımıza abone olun ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hakikatin ışığı sizinle olsun.